Merhaba diziciler ailesi, ekran başından kalkamayan, her detayı yakalayanlar. Eğer dizilerin gizli şifrelerini çözmek, kim ne yapacak ilk siz öğrenmek istiyorsanız hemen şimdi abone olun ve zile basın. Çünkü bugün masamızda bizi kalbimizden vuran hikayesiyle Çarpıntı dizisinin dördüncü bölüm birinci fragmanı var. Bu tanıtım bir kalbin, iki annenin ve tek bir sırrın artık tamamen çözülmeye başladığını gösteriyor. Şimdi dikkat kesilin çünkü bu bölümde aşkın en imkansız haliyle yüzleşeceğiz ve o kalbin sırrı nihayet ortaya çıkacak. Dördüncü bölüm dramatik bir kırılma noktasına işaret ediyor. Hülya'nın aldığı o şaşırtıcı ve çocuklarını üzecek karar ne? Bu karar muhtemelen yıllardır sakladığı o büyük sırrı istemeden de olsa açığa çıkaracak bir fedakarlık veya çaresizlik hamlesi. Hülya'nın kıskançlığı Reyhan ve Aslı'nın yakınlığıyla daha da artmış durumda. Diğer tarafta ise Aras ve Aslı arasındaki buzlar eriyor. Aras, Aslı'ya haksızlık ettiğini fark ediyor ve Melike'nin nasıl biri olduğunu anlatma kararı alıyor. Bu hamle sadece bir yakınlaşma değil, aynı zamanda hikayenin en büyük sırrına giden kapının aralanması demek. Melike'nin hikayesi Aslı'nın kalbinde taşıdığı büyük yükü de anlatıyor. En heyecanlı haber, fragmanda Reyhan'ın Aslı'nın varlığına karşı çıkan Figen'i ilk kez sert bir dille uyardığını görüyoruz. Bu, Reyhan'ın Aslı'yı artık aileden biri gibi sahiplendiğini ve sırrın ortaya çıkışına hazırlık yaptığını gösteriyor. Aras, Melike'nin kim olduğunu anlatırken, Hülya ise büyük bir kararın eşiğindeyken, işte dördüncü bölümün en büyük şoku, benim çarpıcı tahminim Aras ve Aslı'nın birleşen kalplerinin sahibini artık inkar edilemez bir şekilde öğrenecekleri yönünde. Aslı, kendi hayatını kurtaran kalbin Aras'ın büyük aşkı Melike'ye ait olduğunu öğrenecek. Bu, Aslı ve Aras'ın ilişkisini imkansız bir aşka dönüştürecek. Aşk, borçlu olduğu bir canın gölgesinde yeşerecek. Bu sırrın ortaya çıkması iki anneyi, Hülya ve Reyhan'ı bir araya getirecek ve onların yıllardır sakladığı tek bir sırrı, nakil sürecindeki etik duygusal bir çarpıklığı itiraf etmelerini sağlayacak. Dördüncü bölüm, aşkın ve vicdanın en zorlu düellosuna sahne olacak. Diziciler, sizce Aras, Aslı'nın Melike'nin kalbini taşıdığını öğrenince bu imkansız aşkla yüzleşebilecek mi? Hülya'nın o şok edici kararı sırrı tamamen açığa çıkaracak mı? Yorumlarınızı ve bu duygusal fırtınaya dair öngörülerinizi aşağıya yazın. Bir sonraki derin analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.